Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sizlere e, şiş konusunda anlatıp onlarla ilgili örnekler yapacağım. Tabii ki çalışmamız örnekler üzerinde olacak. Tabii satranç tahtasında biliyorsunuz şahsız satranç tahtası olmaz. Şah alınamayan bir taştır. Şah mutlaka satranç tahtasında olmalı. Evet. Pozisyonumuz e, tahtada görüldüğü gibi satranç tahtasındaki bu pozisyonlara, e, pozisyonları gösteren diyagramlara, e, şey fotoğraflara diyagram diyoruz arkadaşlar. Diyagramımız bu. Beyazlar aşağıda, siyahlar yukarıda genelde anlatacağım. E, biliyorsun bir tarafına beyazlar, sekiz tarafına siyahlar dizilir. Oynama sırası siyahta. Bir durum değerlendirmesi yaparsak beyazın veziri ve şahı var e, ve piyonu var. E, durum değerlendirmelerinde şah dışındaki taşları karşılaştırıyoruz. O yüzden beyazın vezir ve piyonunu düşüneceğiz. Biliyorsunuz vezir dokuz puan, piyon bir puan, toplam on puanı var. Siyahın ise sadece beş puan var. Şimdi satrançta şişten bahsedeceğiz. Şiş satrançta şah ve vezirin aynı dikey, aynı yatay e, ve aynı çaprazda olması durumunda daha çok kazandıran bir taktik hamledir. Aynen satranç e, gerçek şişe benzer. Bakın şurayı bir şiş olarak düşünün. Şahla veziri aynı şişe geçirmiş durumdayız. Şişledik. Peki bu şişlemeyi neyle yapabiliriz biz burada? Tabii ki kaleyle yaparız. Kaleyi E sekiz karesine geldiğimde şaha saldırıyorum. Şahla vezir aynı dikeyde olduğu için şah kaçmak zorunda. Şah herhangi bir kareye kaçabilir. Şunlar işaretlediğim karelerden herhangi birine kaçabilir. Diğer karelerde burada kendi taşı var. Buralarda da kalamaz. Kale tehdidi altında. Şah herhangi bir güvenli kareye gittiğinde kalenin yolu açılır ve kale neyi alır? Veziri alır ve kazanç çıkar. Şiş hamlesi sayesinde taş kazanıyoruz arkadaşlar. Yat, aynı yatayda, aynı dikeyde ve aynı çaprazda olabilir taşlar. Evet, birinci sorumuzda şiş buydu. Gördünüz şişin nasıl olduğunu. Yine şahsız satranç tahtası olmaz. Önce şahları koyuyoruz. Beyazın bir veziri var. H dörtte bir piyon var. Siyahın da bir kalesi var. A sekizde. Evet, bu sefer şahla vezir aynı yatayda şiş, şişlenebilir durumdalar. Ee, şah önde, vezir arkada. Biliyorsun satranç oyunda şah her zaman öncelikle kurtarılmak zorunda. Peki şiş karesi burada. O şişi kim yapabilir? Tabii ki kale yapabilir. Kaleyi A dörde gelip şaha saldırdığımızda arkasındaki Vezirle beraber sanki şiş yapmış gibi oluruz. Şiş kebap diyor çocuklar ders anlatırken buna. Evet, aynen şiş kebap gibi. Şah kaçmak zorunda. Şah kaçtığı zaman arkasındaki veziri kazanmış oluyoruz. Vezir kazandıran taktik bir hamle. Üçüncü bir sorumuzu çözelim. Bunu şişik ee, kaleyle yaptık. Sadece kale mi yapar bu şişi? Bakalım. Başka sorular oluşturalım. Evet. Tahtamızda ne yapıyoruz? Diyagramı diziyoruz. Pozisyonu oluşturuyoruz. Bir tane de tabii ki şiş yapacak taşa ihtiyacımız var. Bu sefer dikkat ederseniz vezir ve şah aynı aynı çaprazdalar. Aynı çaprazdalar. Tabii ki değer olarak baktığımızda vezirin, beyazın dokuz puanı var oyunda. Üstün durumda. Siyahın üç puanlık fili var. Birer puanlıkta iki tane kalesi var. Toplam beş puanı var. Oynama sırası siyahta. Siyah vezir ve şahın bu çapraz, aynı çaprazda olma pozisyonundan faydalanır. Biliyorsunuz filler çapraz hareket ederler, ederler. Siyahtaysa siyahlara, beyazdaysa beyazlara gider. Şuradaki kesişim karesine lütfen dikkat edelim. Kesişim karesi çok önemli. Yani şiş yapabilmek için o kesişim karesine geldiğimde şaha saldırıyorum. Fakat şah kaçtığı zaman arkasındaki veziri bedava kazanıyorum. Fille şah yaptım, gördüğünüz gibi şiş yaptım tahtada. Yine arkadaşlar taht tahtaya konumumuzu diziyoruz. E üçte beyaz şah var. D beşte siyah şah var. G birde beyaz vezir var. F üçte beyaz piyon var. H sekizde siyah kale var ve G yedide siyah fil var. Yine gördüğünüz gibi şuna bakıyoruz. Şahla vezir aynı yatayda mı? Aynı dikeyde mi? Aynı çaprazda mı? Her zaman oyun sırasında böyle bir pozisyon oluşursa şah e, burada değerli taş önde tabii. Diğer konuyu da şahla vezirin e, aynı yatay, dikey ve çaprazda olması durumunda mutlaka kazandıran taktik bir hamle vardır. Şimdi şişi anlatıyoruz. Açmaz da olabilir. O yüzden bak dikkatli olmak lazım. Evet. Şimdi bakalım. Aynı çaprazdalar. Filin de yolunu çiziyorum. Ve burada kesişim karesini buluyorum. Kesişim karesinden ne demek? Saldırı yapabilirim demek. Tabii şahın çok yakınından bir saldırı düzenliyorum. Fille. Çapraz giden taşımız fil olduğuna göre. Tabii burada fili koruyan bir şah var. Şah fili koruyor. Fil şah çekiyor. O yüzden şah şaha yaklaşamaz, alamaz. Kaçmak zorunda. Kaçtığı zaman da herhangi bir kareye biz arkasından gidip fili alıyor, veziri alıyoruz ve kazandıran taktik hamlemizle şiş taktik hamlesiyle vezir kazanmış oluyoruz. Başka bir soru çözelim. Beyaz şah F üç, C üçte, siyah şah E sekizde, beyaz vezir E birde. Tabii ki şah çekiyor gibi, o zaman ne yapmamız lazım? Onun yolunu kapatan bir taş olması lazım. Kapattık. E dörde kendi piyonunu koyduk. Sıra siyahlara geldi. Siyah vezir D sekizde, siyah piyon F yedide. Şimdi değer olarak baktığımız zaman on puan beyazın var. dokuz puanlık veziri bir puanlık da piyonuyla on puan yapar. Aynı şekilde siyahın da vezir ve piyonu var. O da on puan yapar. Şimdi dikkat ederseniz burada arkadaşlar şahla vezir yine aynı çapraza gelmişler. Bizim biliyorsunuz vezirler her yönde hareket edebilirler. Yatay, dikey ve çapraz hareket edebilirler. Yolları açık olduğu sürece. Kesişim karesini gördüğünüzü zannediyorum. Burada bir kesişim karesi var. O kareden vezirle şah çekersem şaha saldırmış oluyorum. Tabii ki arkasındaki veziri şişlemiş oluyorum. Şah kurtulmak zorunda, kaçmak zorunda. Şah kaçtığı zaman ne yapıyorum? Arkasındaki veziri alıyorum. Biliyorsunuz satrançta şah tehlikedeyse onu kurtarmak zorundayız. Şahı kurtarmanın üç yolu var. Şah çeken taşı almak, şah çeken taşı, şahı kaçmak, şah çeken taşın yolunu kapatmak. Şahı kaçmak demek güvenli bir kareye gitmek. Arkasından ne yapıyoruz? Veziri almış oluyoruz. Başka bir pozisyon hazırlayalım. Beyaz şah F birde, siyah şah E sekizde, beyaz vezir C birde, beyaz siyah vezir e, B yedide, e, birer tane de piyon koyalım. Bir piyon D dörtte, beyazın siyah piyonu da D altı. Evet, pozisyon bu. Yine tahtada eşit bir durum var. Beyaz ve siyahın eşit sayıda taşları var. Ee, ama dikkat ederseniz şahla vezir aynı yatayda buluşuyorlar ve birbirlerini koruyamaz durumdalar. Şah veziri koruyamaz durumda. Peki şimdi biz vezirin olduğu kareden yollarını çizelim. Yukarıya, aşağıya ve çaprazlara. Gördüğünüz gibi vezir her yönde gidebiliyor. Böylesi durumda kesişim karesi nerede oluştu? H bir karesinde oluştu.
Önce uygulamayı
H bir karesinden Şah çektiğimde arkasındaki vezirde ne yapmış oluyorum? Şişlemiş oluyorum. Zannediyorum şiş anlaşıldı arkadaşlar. Ee, video çok uzun olmasın diye örneklerimle beraber videomu da bitiriyorum. Şiş sayesinde, taktikler sayesinde, şiş taktiği sayesinde satranç oyununda çok taş kazanabilirsiniz. Her zaman sıra size geldiğinde mutlaka ne yapacaksınız? Bu tür taktik hamlelerden olan şahın olup şişin olup olmadığını araştıracaksınız. Zaten hamle düşünürken önce hep kendinize şunu soracaksınız. Şah çekebilir miyim? Birinci kural, şah çekme hamlem var mı? Ve varsa bu işe yarar bir hamle mi? İşe yaramazsa kullanmayacaksınız. İkincisinde şunu soracaksınız. Taş alış hamlem var mı? Alış hamlesi sizin işinize yarıyorsa ve şah çekmekten daha iyiyse onu kullanacaksınız. Üçüncü olarak da tehdit hamlem var mı? Yani karşı tarafa saldırabileceğim hamlem var mı? Bunları sırayla düşünerek en iyi hamleye karar vereceksiniz. Evet, bu seferlik videomuzda bu kadar. Başarılar diliyorum.